Tatilciler dönüş yolunda feribotlarda yoğunluk oluşturdu. on bir ayın sultanı Ramazan ayının ardından vatandaşlar üç günlük Ramazan bayramı tatili için memleketlerine gitmişti. İki yıllık pandemi sürecinin ardından aileleriyle vakit geçirip tatil bitiminde dönüşe geçen vatandaşlar Gebze Eskihisar Feribot İskelesi'nde ve Yalova Topçular İskelesi'nde yoğunluk oluşturdu. Vatandaşların mağduriyet yaşamaması amacıyla feribotlar yoğun bir şekilde çalışırken hem sefer hem de gişe sayıları arttırıldı. Vatandaşlar hem konforlu hem de ekonomik olduğu için feribot yolculuğunu tercih ettiklerini söyledi.
Gittim İstanbul'a. İşte torunlarımı gördüm. İşte e, dönüş yolundayız. Bursa'ya gidiyoruz. Feribot biraz daha ucuz olduğundan, köprü çok pahalı çünkü. Bunun iki katı. Ee, onun için feribotu tercih ediyoruz. Gelirken çok serbest ama giderken herhalde şimdi biraz yoğunluk var. Var. Köprüden geçsek bir buçuk saatte gidiyoruz. Böyle olunca iki, iki buçuk saatte gidiyor, geliyor, gidiyoruz. İyidir, güzel. Konforlu yani, manzara var.
Üçüncü konum daha da şey oluyor.
<laughs> Daha güzel.
Her zaman burayı tercih ediyoruz. Sık sık gelip gidiyoruz buraya. Hep e, feribotu tercih ediyoruz. Yani e, köprü ekonomik durumumuza uygun değil şu anda. <laughs> Onun için e, burayı hep tercih ediyoruz. Hem çocukların da hoşuna gidiyor denize gidip gelmek, o yüzden. Ya bizim için trafik sorunu olmuyor çünkü e, biz genellikle bayramlarda bu tarafa gidiyoruz ama e, Bursa tarafı daha yoğun oluyor aslında. Şimdi dönüşte de yine bizim için rahat oluyor ama onlar için dönüş zor. <laughs>